Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir telefon inceleyeceğiz. Yeni bir telefon aldım. Casper Via S aldım arkadaşlar. Bu telefonu sizlerle birlikte inceleyelim hadi. Bakalım içinden neler çıkacak, neler var, neler yok diye. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Casper Via S telefonumuz bu. altmış dört gigabayt üç RAM var. Şöyle çıkartayım. Evet arkadaşlar, altı nokta yirmi iki diyor, damla çentikli ekran diyor, altmış dört gigabayt, on üç artı megapiksel arka kamera, üç RAM, on üç megapiksel ön kamera, iki nokta üç nokta Kore, üç bin beş yüz volt bataryası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Casper Via S gerçekten çok güzel bir telefon. Yani bakalım başka ne çıkacak içinden. Şöyle çıkartalım. Şöyle bir tane kılıf çıktı arkadaşlar. Telefon kılıfı. Normal bildiğiniz gibi ya, hep şeffaf kılıflar veriyorlar. Değişen bir şey olmuyor. Ondan sonra şöyle kullanım kılavuzu çıktı arkadaşlar. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Casper diye işte. Dedesinin dedesi bilmem ney bilmem ney diye geçiyor. Bir şöyle bir ufak garanti belgesi diye geçen bir şey var arkadaşlar. Kağıt var. Casper cep telefonu V S diye yazıyor. Ee, evet, başka ne var? Bir tane şey var arkadaşlar, böyle iğnesi var bunun. Şöyle bir açalım arkadaşlar, bakalım. Casper Via S diye geçiyor. Telefonumuz biraz şu arkaya ellediğim için az önce ondan. Arkadaşlar iki tane kamerası var. Flash'ı var. Arkada bir parmak izi var. Yani desen diyor. Deseni girelim. Android başlatıyor diyor. Gerçekten güzel bir telefon arkadaşlar. Yani iki üç gündür kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir sorun yaşamadım. Bir de altmış dört gigabayt, üç RAM. Gayet mantıklı bir telefon yani tavsiye edece-, tavsiye edebileceğim telefon. Fiyatı da öyle çok yüksek bir telefon değil yani. Ee, ben bununla Zula oynuyorum. P U B G yükleyeceğim işte, P U B G oynayacağım. Yani telefon kaldırıyor bunları.
Evet, açalım telefonu. Telefon bu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir telefon. Şöyle parlaklığı biraz kısalım. Çok parlak olunca telefon gözükmüyor fazla. Şimdi arkadaşlar ayarlara girelim. Ayarlar. Ayarlardan gelelim. Sistem ve yedeklemeler diyor. Birden çok kullanıcı telefon hakkında. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben telefonu. İşte söylüyor sim kart. Yani çift hatlı arkadaşlar bu telefon. Tek hatlı değil. üç RAM var işte. E-mail söylüyor. Android sürümü dokuz. Bluetooth adresi diyor. Bluetooth açmadığım için kullanılamıyor diyor. Derleme numarası işte falan filan falan filanlar var. Dediğim gibi arkadaşlar telefonu öneririm. Yani güzel bir telefon. Şöyle. Hatta ben bununla Zula oynuyorum. Şöyle bir göstereyim. Ben Zula'yı oynuyorum bununla arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı sorun yaşamıyorum. Yine bu Zula'nın videosunu atarım size. Evet arkadaşlar, bugün size Casper V A S'i tanıttık. Benim kullanmış olduğum telefon bu. Hiçbir sıkıntı sorun yaşamadım. Gerçekten güzel bir telefon, tavsiye ederim. Fiyatı da çok yüksek bir şey değil. Ee, yaklaşık taksitle aldığım için ben iki bin liraya falan geliyor. Normal peşin taksiti bin dokuz yüz bin sekiz yüz elli falan öyle bir şey. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız, farklı bir içerik üretmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.